Ama bir de tecrübe. Sadece okul okuyup ama ben şefim demek ı-ı, kesinlikle çok yetersiz ve başarının olamayacağı bir şey. Başka çeşit çeşit mutfak görüp, yeni insanlarla tanışıp, yeni kültürler, yeni sistemler öğrenince insan tam donanımlı oluyor.
Maalesef.
Ben dilin inanılmaz önemli olduğunu düşünüyorum. Yani en temel, en basic olarak İngilizce zaten minimum bilmemiz gerekir ki kapılar açılsın. Çünkü bu dünya etkinliklerine, yarışmalara gittiğimde dil problemim olmadığı için bana bütün kapılar açılıyor zaten. O çok çok önemli bence.
Doğru. Çok doğru.
Ki birden fazla bilmemiz gerekiyor. Ve dünya literatürü, yani bu pastacılık olsun, gastronomi zaten Türkçe değil.
Hı hı.
Mesela ben Fransızca bilmiyorum ama terimler olarak biliyorum Fransızca. Ki keşke dil olarak da bilsek daha da güzel. Bence insanların önünü açıyor.
İngilizce, peki ikinci olarak pastacılık alanında Fransızcayı mı tercih ederdiniz?
Bence ya ya Fransızca ya Almanca. Çünkü Almanca konuşulan inanılmaz fazla ülke var ve işte İsviçre gibi, sadece Almanca değil, mesela Lüksemburg, Lüksemburg gibi ve onların pasta dünyası çok geniş ve çok ciddi anlamda çok başarılı.
Hı hı. Hı hı. Almanların cidden öyle. Yani saat dört dediğiniz anda zaten kahve, pasta.
Gerçekten. Evet ve evet, kesinlikle.
Bitti.
Onun için bence onun da yani kendi gördüğüm, uluslararası gittiğim şeylerde Almanca'nın inanılmaz bir ihtiyaç olduğu.